Birçok anlamda donanımlı bir insan olarak yetişti.
İsteyen insana çok güzel imkanlar sunabiliyor.
Bir şey yapmak istiyorsanız önünüz açıktır.
Beni var eden ortam diyebilirim.
Multidisipliner bir okul.
Açık fikirli, araştırmacı.
Dünyanın en güzel üniversitelerden biri.
İstediğiniz her bilgiye ulaşabiliyordunuz.
Harvard Üniversitesi'nden kabul aldım.
Dünyanın neresinde olursanız olun özgüveniniz yüksek oluyor.
Burada metotlar ya da okunan kitaplar.
Kesinlikle uluslararası alanda bir eğitim veriyor.
Şu an Facebook'ta software engineer olarak çalışıyorum.
Londra'da doktora kabul aldım.
Google Türkiye'de kurumsal pazarlama müdürü olarak çalışıyorum.
Bugün Harvard'daysam bu bana Sabancı'da sunulan imkanlar sayesinde.
Bir gün dünyanın muhtelif yerlerinde Ahmetler, Meraller, Kemaller önemli postlar almış. Menajerler, umum müdürler olacaklar. Her bir kişi bir müessese olacak. Her biri bir ayrı konsolos olacak. Türk firmalarda ve yabancı firmalarda bayrağımızı, imajımızı dalgalandıracaklar. Üniversitemiz bu duygular içinde çalışacak. İyinin daha iyisini bulmaya ahdedecek.
Sabancı Üniversitesi'ne ilk geldiğimde korkak, ürkek, Ö S S'ye hazırlanıyor, hayatı zaten test olmuş bir Neslihan var. Birey değil aslında, daha çocuk diyebiliriz.
Düşünsenize oraya geldiğimiz zaman çok gencecik insanlardık. Yani hepimizin kendi kafasında hayalleri vardı. Bunları gerçekleştirebilecek miydik bilmiyorduk.
Birçok üniversiteye gittim, gördüm, konuştum hocalarıyla. Sabancı'ya geldim, sonra dedim burası benim evim olacak gerçekten.
Sabancı benim için bir insan kadar aslında ev de demek. Çünkü ömrümün beş yılını orada geçirdim. Benim için beni var eden ortam diyebilirim.
Ben Sabancı Üniversitesi'ne endüstri mühendisliği okumak için geldim. Okulumuzun bölümsüz olmasından dolayı diğer bölümler hakkında da bir fikir edindim. Ve şu an görsel tasarım bölümündeyim.
Sabancı Üniversitesi de buradaki üniversitelerde olduğu gibi bölümsüz bir üniversite. Girdiğiniz zaman size verilen aslında bir bölüm yok. Herkesin alması gereken temel dersler var. Ve bu derslerden sonra aslında neler yapabileceğinize karar veriyorsunuz. O bakımdan Sabancı'nın bu trendi yakalamış olması bence çok önemli bir unsur.
Sabancı'ya girdiğimde endüstri mühendisliği okumayı düşünüyordum. İlk dönem bilgisayar mühendisliği okumaya karar verdim. Ondan sonra ulus-, uluslararası ilişkiler mi okusam dedim. Ondan sonra ben malzeme okuyup fizik yandalı yapayım dedim. Ama en sonunda biyoloji okuyup kimya yandalı yaptım. O yüzden bence diploma programını ikinci sınıfta seçebilmek çok büyük bir ayrıcalık ve benim Sabancı'yı tercih etmemin en büyük sebebi.
Kişisel olarak benim için en önemlisi sanırım sanata analitik bakabilme becerisi katması Sabancı Üniversitesi'nin. Çünkü çok multidisipliner bir okul. Ee, dolayısıyla aslında bir konuya çok farklı açılardan yaklaşmayı öğreten bir okul.
Onlar burada çağdaş değerlerle bir dünya vatandaşı olarak yetişerek gittikleri her yerde başarılı oldular. Gerek öğretim üyesi yolunu seçtiler, önemli araştırmalar yaptılar, dünya çapında üniversitelerde ve doktoralara gittiler. Gerekse yine dünyanın bugün öncü şirketlerinde, bugünkü teknolojiyi hatta yarını yakalayan şirketlerinde çok önemli yerlerde çalışma şanslarına sahip oldular. Bugün mezunlarımızla gurur duyuyoruz ve daha da ileriye gideceklerine inanıyoruz.
İnterdisipliner eğitim sistemi ne demek? Kendi bölümümüzü okurken diğer bölümlerden, diğer fakültelerden dersler alıp o fakültelerin, o bölümlerin görüşlerine ve bilgilerine de sahip olmamız, bunları da kazanmamız demek.
Sabancı Üniversitesi beni gerçekten birçok anlamda donanımlı bir insan olarak yetiştirdi. Hem bir mühendis olarak çıktım ama aynı zamanda Türkiye tarihini öğrendim. Diğer yandan sosyal ve politik bilimleri öğrendim. İnsanlık tarihini öğrendim.
Sabancı'da aldığımız eğitim bence bütün öğrencileri çok açık fikirli, araştırmacı ve de e, meraklı insanlar olmaya teşvik etti. Bence o yüzden benim de şu an M I T'de yaptığım araştırmalar Sabancı'daki eğitimimin bir şekilde e, sonucu diye düşünebiliriz.
Sabancı bence isteyen insana çok güzel imkanlar sunabiliyor. Mesela ben araştırma yapmaya karar verdikten sonra birinci sınıfın yazında bir malzeme labında çalışabildim direkt. Hocaların kapısı her zaman açık. Aa tabii gel labda çalış dediler ve o şekilde ben hani malzemeyi denemiş oldum. Biyoloji labında biraz çalıştım.
Çalıştığım hocam TÜBİTAK ile bir proje yürütüyordu ve beni de bu projeye dahil ettiler. Ve ben de e, yani Türkiye'nin en önde gelen e, yapılarından birinde bir tecrübe edinmiş oluyorum aslında ve bu Sabancı Üniversitesi vasıtasıyla oluyor.
Sabancı'da bir şey yapmak istiyorsanız e, önünüz açıktır. Öğrenci olarak da açıktır, akademisyen olarak da açık olduğunu düşünüyorum, desteklendiğini düşünüyorum. E, bunun da işte o inovasyonu başarıya getirdiğini düşünüyorum.
Başarılı bir üniversiteyi bir araya getirebilmenin birinci ve ön koşulu çok kıymetli bir akademik kadroya sahip olmanız. O olmadan parlak öğrenciler zaten sizi seçmiyor. Dolayısıyla biz çok parlak öğretim üyeleriyle yola çıktık.
İsterseniz bir hocayla girip e, laboratuvarda çalışabilirsiniz. İsterseniz teorik bilgilerinizi geliştirmek için bilgi merkezimiz sonuna kadar açık. İsterseniz e, nanoteknoloji merkezimiz açıldı. Burada çalışabilirsiniz. Elektron mikroskobumuz lisans öğrencilerine kadar açık. Üniversitemiz bize birçok kaynak sağlıyor.
Bilgi merkezinden çıkmazdık. Çünkü orası gerçekten bir bilgi merkeziydi. İstediğiniz her bilgiye ulaşabiliyordunuz. Saatlerce orada oturup o kitapların arasında ve o sessizlikte ders çalışmanın keyfini gerçekten unutamıyorum.
Tüm Sabancı Üniversitesi öğrencileri mezun olmadan önce bir dönem boyunca ya bir ilkokula, ya bir huzur evine, ya bir hayvan barınağına gitmek zorundalar.
Oradan edindiğimiz ana fikir şuydu. Diğer insanları önemsememiz gerekiyor. Ya da doğayı, çevreyi önemsememiz gerekiyor.
Sabancı Üniversitesi Sakıp Sabancı Müzesi on beş yıl önce kuruldu. Sakıp Bey kendine ait tüm koleksiyonunu üniversiteye bağışladı ve aile de bu aile evini üniversiteye tahsis etti ve müze bu şekilde kuruldu. Koleksiyonumuz Osmanlı Hat ve on dokuz ve yirminci yüzyıl Türk sanatçılarının eserlerini barındırır. Fakat müzemiz bunun ötesine çıkıp aynen üniversitemizin felsefesinde olduğu gibi çağdaş, dünya çapında çok önemli sanatçıların işlerini Türk halkıyla buluşturdu.
Burada metotlar ya da okunan kitaplar daha da uluslararası çapta. Not ortalamanız yüksek ve referanslarınız da iyi ise yabancı okula kabulünüz çok daha kolay oluyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim.
Sabancı Üniversitesi bence kesinlikle küresel bir üniversite. Bizim bütün derslerimiz, akademik tarih ve akademik Türkçe dersleri dışında bütün derslerimiz tamamen İngilizce işlenir.
Bir dünya üniversitesi olmak istedik. Yani araştırma konularımızda, akademik özgürlüklerimizde, üniversitenin olması ve durması gerektiği noktalarda dünyanın en iyileriyle benchmark edilebilir olmak istedik. Bunu da yaptık. Bunu da başardığımıza inanıyorum. Ama bu bir defa yapılıp da bitecek bir süreç değil. Bu yolculuk devam edecek. Biz bir dünya üniversitesi olma, Ve küresel bir etkinliğimiz olma, yerimiz olma, dünya üniversiteleri içinde bir yerimiz olma arayışımız sürekli devam edecek bir arayış.
Outre la cohérence euh, avec, avec notre parcours, effectivement, ce qu'on disait en expliquant que euh, effectivement, euh, le programme que proposait Sabancı était, était, dans, le, était dans le, le, la continuité de ce qu'on avait fait à, à l'E S C P.
Sabancı'nın sunduğu program E S C P'de aldığımız eğitimin devamı niteliğinde. Sabancı'yı seçtik çünkü Türkiye'de oldukça tanınmış bir üniversite ve Sabancı'nın yüksek lisans programı Financial Times'ta da üst sıralarda yer alıyor.
Euh, on a choisi la, j'ai choisi Sabancı parce que euh, c'est une université.
Si on devait comparer euh, la, la Saint-Basile euh, avec une université en France, par exemple, euh, je pense que ce qui est euh, très avantageux ici, c'est de, de voir un peu les, les, les possibilités euh, avec toutes les facultés.
Sabancı'yı Fransa'daki bir üniversiteyle karşılaştırmamız gerekirse, örneğin tüm fakültelerdeki imkanları görmek oldukça avantajlı. Burada bölünmüş değiller. Ders seçiminde oldukça fazla imkan var.
En fait, il y a pas, comme c'est pas segmenté ici, on a beaucoup plus de possibilités de choix de cours.
Yani sadece bir binadan diğerine giderek hem sanata hem de aynı zamanda işletmeye yönelik olan dersleri alabiliyoruz.
C'est-à-dire qu'on peut étudier, on peut euh, avoir un cours euh, qui est dans une complet qui est peut-être plus ouvert que dans une université en France où, euh, où on est ciblé sur un, un domaine.
Ve bunu aynı yıl içinde yapabiliyoruz. Çok daha eksiksiz, açık bir eğitim var.
Le cursus est le même, est le même parcours que
İlginç bulduğum başka bir konu da Sabancı'ya özel derslerin olması.
Un autre point qui est, que je trouve assez important, c'est qu'il y a aussi des cours euh, qui, euh, enfin, spécifiquement à Sabancı, qui allient euh, de compléter en fait la, la formation euh, assez, euh, assez bien.
Bence bu durum çok daha fazla gerçek vaka çalışması yapılmasını ve eğitimin oldukça iyi bir şekilde tamamlanmasını sağlıyor.
Oh,
Merhaba, benim ismim Asante Malima, uh, Tanzanyalıyım. Uh, Sabancı'da iki senede okudum. Uh, Mekatronik bölümünde okudum. Uh, Sabancı benim için çok güzel bir, en, dünyanın en güzel üniversitelerden biri.
Bence Sabancı mezunu olmak aslında bir dünya vatandaşı olmaktır. Ne istediğini bilmektir. Bütün dünya kapılarının size açılmasıdır.
Bir Sabancı mezunu olarak özgüvenim yüksektir. Bize her derste, her girdiğimiz ortamda kendimizi ifade etme e, özgürlüğü verilir. Onlarca kişinin önünde sunum e, yapma olanakları sağlanır. E, soru sormak e, Sabancı Üniversitesi'nin ilkelerinden bir tanesidir.
Gerek yurt dışından gelen profesörler olsun, ondan sonra değişim programları olsun. Bunlar sayesinde dışarıya, yurt dışına devamlı bağlantılı hissediyorduk. Sabancı Üniversitesi mezunuysanız, dünyanın neresinde olursanız olun, özgüveniniz yüksek oluyor.
İş görüşmelerinde görüştüğüm Sabancı Üniversitesi mezunlarında fark ettiğim ana özellikler şunlar. Birincisi, çok özgür düşünceli oluyorlar. İkincisi, özgüvenleri çok yüksek oluyor. Üçüncüsü de genelde takım oyununa açık oluyorlar.
Sakıp Bey biz ilk öğrencilerine şunu söylemişti. İşte buraya gelen Ahmetler, Mehmetler, Ayşeler bir gün dünyanın çeşitli yerlerine dağılacak e, ve hem Sabancı ekolünü temsil edecek e, hem de Türkiye'yi en iyi şekilde e, orada temsil edecek, işte bir birlikte yaratıp geliştirecek e, şeklinde bir söylemi olmuştu. İşte bugün Sakıp Bey'in bahsettiği Sabancı ekolünün yavaş yavaş e, oluştuğunu tabii gururla görüyoruz.
Sabancı Üniversitesi'nde başlayan Serkan daha e, olaylara tek yönlü bakan, e, mühendislik okumak isteyen e, akıllı bir çocuktu. E, üniversite bittiğinde kepi havaya attığında aslında dünyanın çok daha büyük olduğunu, e, çok daha farklı bakış açıları olduğunu, çok daha farklı disiplinler olduğunu bilen, e, bunları görmüş e, bir e, donanımla çıkan Serkan oldu.
Kepi havaya fırlattığımda o, o heyecanla birlikte aslında şunu da fark etmiştim ki e, artık kendine güvenen, özgüveni yerinde, hayatta ne istediğini bilen ve yurt dışına çıktığı zaman aya- kendi ayakları üstünde durabilen, e, hayallerini gerçekleştirebilecek bir Neslihan vardı.
Her yerde rastlayabiliyorum bir Sabancı mezununa. Zürih Havaalanı'ndan Hong Kong'daki tren istasyonuna. Hepsinde boyunlarına sarılmam geliyor. Bana dedikleri zaman Güler Hanım biz sizin mezununuzuz, işte şu tarihte ben sizin elinizden diplomamı almıştım. Ben hepsini hatırlayamıyorum artık ama hakikaten büyük bir sevinç duyuyorum. Kendilerine özgüvenleri var. Bilime inanıyorlar, çalışmaya inanıyorlar. Ya, çok donanımlılar, boş bir özgüven değil. Ne istediklerini biliyorlar.
Sabancı Üniversitesi kesinlikle uluslararası alanda bir eğitim veriyor. Bunu söyleyebilirim. Çünkü e, şu anda benim çalıştığım Dünya Bankası grubunda e, çalışma arkadaşlarımın çoğu işte Amerikalı, Avrupalı ya da Asyalı, Afrikalı. E, ben Türkiye'de eğitim almış olan bir kişi olarak onlarla rekabetçi olduğumu görebiliyorum.
Facebook'ta çalışıyorum, pazarlama alanında çalışıyorum. Sabancı bana çok güzel bir eğitim verdi ve bunu bu sayede çok daha ilerlememi sağladı, bana bir altyapı kazandırdı. O yüzden Sabancı'da okuduğum için çok memnunum.
Beş yıl kadar Google'da çalıştım. Şimdi de Palantir isimli bir firmada yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. E, Sabancı Üniversitesi hayatımda geçirdiğim en güzel dört yılı Sabancı Üniversitesi'nde geçirdim. Onun için Sabancı Üniversitesi etkinliklerinde olmak beni çok mutlu ediyor. Ayrıca beni hem hayata, akademik olarak hem de insan olarak hazırladığını düşünüyorum. Onun için burada olmak çok mutlu ediyor beni.
Şu anda New York'ta e, yönetim danışmanlığı alanında çalışıyorum. Sabancı Üniversitesi'nde kazandığım eğitimin e, beni sonrasında ve şu anda yaptığım e, işe çok iyi hazırladığını düşünüyorum ve bu yüzden e, oradan mezun olmaktan çok memnunum.
Facebook'ta software engineer olarak çalışıyorum. Sabancı bana genel manada Güzel bir gençlik kattı ve <laughs> iyi bir eğitim kattı aslında. O yüzden e, okuluma teşekkür ediyorum.
Harvard Üniversitesi'nin e, Society of Fellows denilen e, e, kulübünde Türkiye'den kazanan ilk genç akademi üyesi oldum. Ocak iki bin on yedide e, M I T Media Lab'de e, akademisyenlik görevime başladım. Sabancı Üniversitesi'nin hayatımdaki yeri e, hem öğrenen e, hem de öğreten olduğum bir okuldu.
Üniversite size sadece diploma kazandırmaz, aynı zamanda kendinizi keşfetmenizi, hayallerinizin ne olduğunu bulmanızı ve o hayalleri gerçekleştirmenizi sağlar. Benim için üniversite budur.
Hayalim doktoramı bitirdikten sonra Sabancı Üniversitesi'nden aldığım, edindiğim hem eğitimi, hem kültürü ve vizyonu gelecek nesillere dünyanın herhangi bir üniversitesinde başarılı, iyi bir akademisyen olarak gelecek nesillere aktarmak.
Üniversitedeyken aslında iki tane hayalim vardı. Bir tanesi tabii ki e, iyi bir meslek sahibi olmak, her yerde çalışabileceğim bir meslek sahibi olmaktı. İkincisi de e, gerçekten dünya için e, iyi bir şeyler yapabilmek. Yani bu fakirliği azaltmak olabilir, işte iklim dengesini e, düzenlemekle ilgili olan bir, bir konu olabilir. Şu anda aslında ikisini de gerçekleştirmiş olmaktan mutluyum.
Son senemde Amerika'da doktora programlarına başvurdum ve Harvard Üniversitesi'nden kabul aldım. Öyle olunca Boston'a taşınarak Harvard'da doktora yapmaya başladım. Doktoradan sonra araştırma yapmaya devam etmeyi planlıyorum. Hayalim e, araştırma yapmaya devam etmek ve insanlık için faydalı olabilecek bir temel bir buluş yapabilmek.
Üniversitedeyken hayalim aslında uluslararası bir kuruluşta üst düzey bir yönetici olmaktı ve bugün baktığımda gerçekten hayalimi gerçekleştirmiş bulunuyorum. Dolayısıyla da o gün o hayal biraz uzak gözüküyordu bana. Ama on beş sene geçmiş ve bugün buradayım. Dolayısıyla bazen uzak gözüken hayaller aslında yavaş yavaş doğru adımları attığınız zaman e, çok kolay ulaşılabilir yerlerde oluyorlar. O yüzden benim hani Sabancı Üniversitesi bugün okuyan herkese tavsiyem büyük hayaller kursunlar. Çünkü inanın çok güzel bir eğitimden geçiyorlar.
Biz üniversitemizde sürekli yeniyi arıyoruz. Üniversite her beş yılda bir, bir uzun vadeli plan yapar. Her on yılda bir arama konferansı yapar. Yine böyle bir süreçteyiz. yirminci yılımızı tamamlarken yeni bir strateji, yeni stratejik çalışmalar üzerindeyiz. Ve ne demek bu? Sürekli yeniyi aramak, sürekli ileriye bakmak. Bu anlamda tabii öğretim üyelerimizin ve öğrencilerimizin, bize katılmak isteyenlerin ve bizden bize katılıp bizden mezun olanların da bu hissi yaşadıklarını görüyorum ben. Birlikte yaratmak ve geliştirmek. Bugün içinde yaşadığımız toplum paylaşmadan, şeffaf olmadan, katılımcı olmadan, inclusiveness dediğimiz herkesi katmadan bir sonuca ulaşmanız mümkün değil. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz ve bunu ileriye taşımaya çalışıyoruz.